Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. Bugün hayvan dostlarımızdan baykuşla tanışacağız. Gagaları kıvrık, pençeleri keskin, kanca tırnaklı ve döner parmaklıdır. Kuvvetli pençeleri adeta avına kenetlenir. Baykuşlar tam bir sessizlik içinde avlanırlar. Bütün vücudu yumuşak ve ince tüylerle kaplıdır. Başları büyük ve tüylüdür. Kuyrukları kısa olmakla beraber kanatları enli ve uzundur. Bir kısmının kanat açıklığı bir adam boyuna kadar ulaşabilir. Serçe kadar küçük olanları da vardır baykuşların. Baykuşlar tam bir sessizlik içinde avlanırlar ve tüyleri uçuş sırasında tabii bir susturucu görevi görür. Uçuş esnasında kanatlarının pırpır sesi dahi duyulmaz. İri gözleri başlarının yanında değil, önündedir. Aşırı büyüklükteki gözleri göz oyuğunda hareket edemez. Araba farı gibi yuvalarında sabittir. Baykuşlar boynunu 270 derece çevirerek panoramik bir görüş sağlayarak çevresini kontrol edebilir. Dişi baykuş erkeklerden daha iri olup 2 ila 10 yumurta yumurtlarlar. Kuluçka süreleri 30-40 gündür. Yumurtadan çıkan yavruların göz ve kulakları kapalıdır. Baykuşların kulaklarının aralıkları diğer kuşlara nazaran birbirlerinden daha uzaktır. Kanat açıklıkları yaklaşık 142 santim ile 200 santim arasındadır. Çok hızlı uçarlar. Uçuşta baykuşun hızı 80 kilometre saate ulaşır ve baykuşların ömürleri ortalama 16 yıldır. Olağanüstü bir beceriye sahip olan gezegendeki en zeki kuş türlerinden biri olarak da bilinir baykuşlar. Dünyada 220 baykuş türü vardır. Bir baykuşun gözleri baykuşun vücut ağırlığının %1'ini ila %5'ini oluşturuyor. Bir baykuşun düzleştirilmiş yüzü, sesi en ufak bir gürültüyü bile algılayabilmeleri için kulaklarına iletir ve dünyadaki en küçük baykuş ne kadar biliyor musunuz? 5 ila 6 inç boyunda ve sadece 45 gram ağırlığında olan elf baykuşudur. En büyük baykuş ise Kuzey Amerika baykuşudur ve o da 80 santim uzunluğa ulaşabilen büyük gri baykuştur.
Baykuşlar Antarktika hariç tüm kıtalarda bulunmaktadır ve baykuşlar son derece zeki tasvir edilseler dahi herkesin bildiği gibi eğitilmeleri çok ama çok zordur. Peçeli baykuşlar yılda 1000'den fazla fare yer, avlarını, derisini, kemiklerini ve hepsini, hepsini birden yutarlar. Büyük boynuzlu baykuş pençelerini inç kare başına yaklaşık 130 kiloluk bir kuvvetle kıvırabilir. Bu da en güçlü insan ısırığıyla hemen hemen aynı güçtedir. Bir baykuş herhangi bir hayvanın en iyi gece görüşüne sahiptir. Bir baykuşun göz rengi ne zaman avlanmayı tercih ettiğini göstermektedir. Diyelim ki turuncu gözlü baykuşlar alacakaranlıkta çok aktiftirler. Koyu kahverengi veya siyah gözlü baykuşlar ise gecedir. Sarı gözler günlük olan baykuşlardır. Evet. Bir baykuşun 3 göz kapağı vardır. Biri göz kırpmak, biri uyumak ve diğeri ise gözleri sağlıklı ve temiz tutmak içindir. Bütün baykuşlar hu hu sesi, hepsi hu ses çıkartmazlar. Bazıları cıvıltı, ıslık, çığlık, hırıltı gibi başka sesler çıkarırlar. Genellikle baykuşlar ile iletişim ilişkilendirilen hu hu sesleri hep derler ya, baykuşlar hu hu sesi çıkartır diye. Bu hu hu sesini büyük boynuzlu baykuşlar sadece çıkartır deniliyor. Çok ilginç değil mi? Evet, ben de bugün baykuşlar hakkında söyleyeceğim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla buluşana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyi günler diliyorum.